elli level olmaya az kaldı da. İkide bir eksi yemesek çoktan olmuştuk.
Hmm.
Ya dört atmışız adama. Patates etmişiz. Şu, sırf rakipte bot var diye eksi yedik.
Aynen.
Dur. Ya. Gri, bir dur. Kırmızı ya. Kırmızı. Bak Karabacık sen nerede çıktın? Kırmızı ya. Allah belanı versin. Yürü git. Kırmızı.
Fransızlardır belki büyük ihtimalle.
Hmm. Tiplere bak. Puli puli. Rus mu bunlar?
Bilmem.
Bakalım hemen. Hiç maç match day kasmamış. Hiç.
Kanka yüz Rashford'u var. Nasıl bu kadar şey yapmış? Oynamıştır normal maç.
Bilmiyorum kanka. Hangisi? Diğeri olabilir. Kanka baksana üç yüz altmış iki ortaklaşa maç falan. Yok kanka ikisi o. Şu bir diğeri Wax olan beş yüz altmış bir win, dört yüz yetmiş dört beraberlik, üç yüz otuz beş mağlubiyet. kırk nokta dokuz win rate var. Wax olan. Birisi ama Alman, diğeri Rus.
İkisi de Rus'tur ya.
Alman bayrağı var. Van Dijk yerine hemen Puyol Reis'i alalım.
Ha, olur.
Bu şuna bak ya, yedeklerde oynatabileceğimiz üç tane adam var. Ve dört tane adam. Çok seçenek sunmamış oyun bize.
Aslında bir şey diyeyim mi?
Split oynatıyorlar da. Heh.
Şöyle yapmayı planlıyorum ben.
Musiala'yı mı oynatacağım?
Greenwood. Musiala'yı ikinci yere alırım.
Ha,
Ne yerine ne demiştim?
olabilir. Ee, Van Dijk yerine Puyol.
Puyol. Aldım. Deneyebiliriz aslında ya Van Dijk'ı. Van Dijk'ı.
Yok ya.
Van Dijk'ı.
Puyol daha çok iş yapar. Gri kart Van Dijk mı? İkon şey mi?
Yani. Puyol bir de çok daha hızlı ya.
Hmm.
Defansif özelliklerde üç dört fazla olması overall'unu uçuruyor ama çok bir şey fark etmiyor ama hız çok önemli stoperde.
Hmm. Şu bizim hazırladığımız P E S videosundan bir dakikalık kısımda ben de TikTok'a atacağım. Diyor. Spor kanalı açtım bir tane.
Ha, iyiymiş.
Ben çok fazla kanal açtım kanka. Bir tane kanalda her ayı paylaşıyorum. Bir tanesinde telefonları karşılaştırıyorum. Bir tanesinde spor açın açtım şimdi. Kanka neden o uygulamayı kullanacaksın diyeceksin.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
Yani sıfır takipçin olsa bile bir anda insanların şeyini daha rahat çıkarıyor.
Perfect for the beautiful game.
Instagram gibi değil.
Temperatures are kind as well, no doubt playing a hand in High attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
O yüzden hoşuma gidiyor. Instagram'da sıfır bir sayfa açsan gidip üç dört beş tane sayfaya reklam vermen gerekiyor senin.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
En azından eli yüzü düzgün bir kitle oluşturmak için.
It surely must be. It is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages. One of the most impressive arenas in this part of the world.
Ofansif orta saha Mbappe bence bayağı iyi. Oynuyor ofansif orta sahada.
Bakalım kanka göreceğiz.
Daha önce de çok oynattık ki.
Aynen.
Bir de
And we're
Mbappe.
takımı ileriye alıyorum.
Tamam.
Helal. Beckham sadece baktı.
Pas başarısız.
Beckham plays a clever pass.
Pas başarısız verdi.
Timely intervention.
Oh.
Puyol. Tamam Puyol. Canım Puyol.
Gets rid without sophistication.
Aa, yanlış tarafa döndü. Ben o tarafa döndürmedim.
Kanka ne yapmak istediğini ben anladım orada da herkes bu oyunda benzer şeyleri yaşadığı için.
And into the middle. Mbappe. Ball's loose. Who's getting there?
Lan ne yapıyor bizimkiler?
Aa, <laughs> şaka gibi. Puyol niye orada durup döndü? Arkasını döndü.
Played down the flank.
Puyol modellik yapmaya karar vermiş.
Beckham. Beckham with the cross. And he's cut it out. Messi.
Sen koş kanka ya, koştur. Üf. İşte.
Aa, yapamadım.
Maldini.
Direkt pası atacaktım da niye yavaşladıysa o kadar.
Aldın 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 aldın.
Going through. Messi.
Aa, aa! Kaleciyi çıkardı.
<laughs>
<laughs> Bu tepkimi <laughs> sakın editleme. <laughs>
Beckham. Kimmich. Let down by a lack of accuracy.
Aldın. Sakin.
Ne?
Hocam yatırdı ya.
Omuzu vurdu çıktı.
In. Shapes to shoot! Surely this time!
Of.
Oy.
Of.
Aslanım Oliver.
Done ever so well. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Hadi atak ya, çok şey oldum. Dın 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 dın.
Ya ben Şemmamme'ye yolladım da.
It in.
Sıkıntı yok. Aldık, aldık, aldık.
Greenwood. More than happy to take the muscular approach.
Ya bu abi bak bir sıkıntı var ha bizde. Aha oyun gitti.
Greenwood was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Oyun gitti, oyun gitti.
Evet, fark ettim.
Kimmich hoists it forward.
Tamam geldi.
Kimmich. And the whistle
Ne?
Ya, ya ayağını bilerek offside'a uzatmış ya.
going, for offside.
Böyle bir şey olabilir mi?
Greenwood kardeş. Bak adam pas istiyor. Bizde de görünüyor, gördün mü?
Hı hı.
That's just very well played. He can't hurt you with his back to goal, and he didn't go for the back heel.
Ben emoji iyi demiştim ya. Pas sistemi gözüküyor zaten.
Messi's had a shot!
Gol.
Eee, eee, eee.
Goal!
Niye gol sevinci yapamadım ben ya?
Barcelona! A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
Bilmiyorum, geçtin herhalde. Ne, Burak Bey ne yapıyorsunuz?
You know, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it. He chose placement instead and delivered a peach.
Şekil şukul.
Barcelona break the deadlock. He's just gone and reminded us yet again of what a threat he carries.
Sakin ol, sakin ol. Kanka şimdi at. Ya da vur.
Messi goes through the...
Vur vur vur.
has a hit!
Tertemiz.
And in it goes!
Mükemmel plase.
All too easy!
<laughs> İlk başta vuramadım biliyor musun?
They are in danger of disappearing out of sight.
<laughs> Kadrajdan çıktım.
<laughs> Fark ettin mi benim ilk başta vuramadığımı?
He.
And the trademark move ends with the inevitable.
Hep başkalarına mesaj.
Ama çok güzel yaptın.
Just when they thought they may be in at one end, they end up shipping a goal at the other.
Neyse. Sesimizi kapatırım burada.
And it's all due to wonderful counter-attacking.
Ya hala bunu mu deniyorsunuz aga ya?
They hardly had time to even react. There's only one word to describe that.
Defans en geride yani.
Clinical.
Zor geçer. Rakibin defansı ilerideyken iş yapıyor o.
Barcelona with a two-goal lead. Things should be comfortable from here on in. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Aldım.
Oh, good interception.
Hmm, çok iyi. De <laughs> bu ne ya?
<laughs> Sıkıntı yok.
And it's Beckham.
La kaydı bizim adam, gördün mü?
Ball's come loose and the chase is on.
Ben kaydım. Kanka Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo.
Yer yerden yerden.
Oh, well defended. That had to be done.
İstediğimi yapamadım orada. Sana ara pası atacaktım.
Arkası dönüktü ya. Kanka Beckham'a atıyorum, geri ver. Geri ver, geri ver.
Davis.
Attın.
And it's hoisted clear.
Aa. Aldım.
De Ligt.
Orta çok kötü ya Davis'te.
De Ligt takes control of it and he's on the move.
Aman.
Lobs it in gently. Schüller gets into the right position to intercept.
Ah çok kötü attım be.
Sakin oyun oralarda.
Aynen, birazcık daha beklemek gerekiyor.
Beckham goes up and over.
Aynen, zamanlamayı tuttur. Ben de şey yapıyorum kanka. Sen eğer topla ilerliyorsan yedik bu arada.
Gets the better of his man. Striding forward, facing goal.
Aa.
Oliver Kahn
Kendimi şey yapıyorum kanka o durumlarda.
And the counter-attack is on for Barcelona.
Müsait bir yere koymaya çalış. Aa! Önden geçti, alamadı.
Greenwood aynen. <laughs> Greenwood almadı.
And again, they run up against stubborn defending. And here's the chance to counter.
Ah.
Adam arkana koydu.
Unable to make it happen for all his good intentions.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> <laughs>
Mbappe.
Süper. Aa, güzel güzel güzel.
Aa.
Devam.
Out to the right.
Ben arkadayım. Sen pres
Chance to
Üzerinden geçti.
yap.
break.
Kanka ben aldım ya onu.
He gets past his man. Mbappe.
Al- alırım yani, almalıyım.
In sight of goal here.
Tamam aldık.
Corner it is then. And this could be the final action of the first half.
Uçur. Ya rakipte ya uçursun diye söylüyorum. <laughs>
Gets up to
Aa.
Ne? Ne?
Ya Oliver Kahn nasıl po-
Oliver Kahn eğildi eğildi. Eğildi bildiğin. O golü yemek için eğildi.
first stoppage time. A crucial goal.
Abi Oliver Kahn o kaç tane pozisyon kurtardı, yediği gole bak.
Great ball and needed.
Toptan kaçtı ya. Toptan kaçtı.
And we hit half time.
Ayıp ettin Oliver.
Certainly a really good half of football. Three goals and just one separating them.
Mesela rakiplerin gollerini de paylaş.
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it? I mean, from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial.
Yazı yazarım oraya, derim Oliver Kahn sattı falan.
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
Aa, abin girdi.
Ha, o şey
Çağıralım mı abini?
The next game, as, as both sides have shown they have goals
oynuyor ya. Yok kanka.
Gelmez mi?
Yani ben her gün diyorum gel co-op girelim diye girmiyor.
as the next one should it arrive,
Şey oynuyor hep. Analik.
that may have a bigger bearing as to who emerges
En iyisini yapıyor valla.
Analik Enjoyer.
victorious. Barcelona leading by one in a finely poised game.
Süper. Aa, ya çok kötü bunun ortaları ya.
Sıkıntı yok.
Hiç sevmiyorum.
Go either way.
Niye oynatıyorsak?
And we're already back underway here.
Çok iyi. Güzel oldu.
That's a good block, but at the expense of a corner.
Açıyorum direkt.
Aç kanka.
Defending of the
Güzel.
Sakin.
desperate variety. He hits it!
Üf, güzel, güzel düşün.
Fazla bastım ya.
Well, that worry or two.
Galiba. Yani <laughs> öyle olması lazım.
Well, I suppose it wasn't the worst attempt if you consider how far out he was.
Bence güzel. De Messi istediğimiz gibi vurmadı.
Maldini goes looking. And here's Gullit.
Şeyi markajı Gullit'e verelim olmazsa.
Kimmich hit long and direct.
Bunlar çok fazla arkaya adam kaçırmaya çalışıyor.
Mbappe gets it, and now what?
Aman.
And he's there to hoof it away.
Bu arada beleşten bir gol yedik. Bu saatten sonra da yenilmeyek.
Hmm.
Schüller gets good distance on it.
Herkes bunu yapıyor. Bak bunu yapan adam yüzde seksen kolla oynuyordu.
Aa!
Horrible pass.
Oyun gitti.
Looking to just the keeper to beat.
Oyun gitti.
Oh.
Sakin oyna kanka, bende oyun gitti. Geldiği zaman söyleyeceğim.
Davies with a delicate ball.
Heh. Düzelmeye başladı da çok da düzeldiğini söyleyemem.
Devam devam devam. Kanka ara pası.
Mbappe.
Dur kanka. Geldi.
Ay aa!
Kanka niye geldin önüme?
Ben ben yana çekmeye çalıştım.
Düzelmişti.
Kendi geldi yemin ederim.
Beckham created one
<laughs>
Kanka
through.
Özür dilerim.
keşke şey yapmasaydın, atardım ben orada.
Beckham.
E, biliyorum da ben yana
Plase vuracağım.
Side.
çekmeye, önünü açmaya çalışıyorum. O üzerine geldi yani. Bilerek yaptığım bir hareket değil.
Olur sağlık. Evet. Evet, sağlık olsun, sıkıntı yok. Attın.
<laughs> <laughs> Lan Konami.
Come loose.
Tamam atmayacağız gol ya.
Hamburg are leading forward, threatening to break.
Tamam attırmayacağız anladık.
Well, if they're not putting the work in by getting back, they have to deliver with this tactic.
Bunlar da offside'e giriyor.
Gol kimi bir saniye bekletmek.
Whistle goes again. It's another offside decision.
Kontra hedefleri değiştirmemişiz bak. Beckham yorulunca Musiala'yı alırız.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
Koştur onu, koştur koştur koştur. Kanka arkanda Ronaldo var.
He's left his man.
Aa, ya abi çok saçma.
Loose ball, who's going to get there?
Aha. Vur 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 direkt.
Uf!
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the
Yetişmedi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
defence like that.
Ben eksi yiyeceğim bu maçta.
D H'ye kalecileri. Ben de. Bana artı vermiyor ki bu oyun.
Maldini.
Hop. Adam kaçırdı.
He's got through.
Çok güzel yaptı ya.
He's through and, and the finish!
Helal lan Oliver Kahn var ya.
Oynuyor.
And again, the keeper stands strong. Beckham with the opportunity to showcase his dead ball craft. In with a header!
Lan bu ne? Bunlar değişik kafa taktikleri yapıyor.
Decent enough try. A more than decent attempt, Peter.
Ön direği nişanlıyorlar ki. Klasik bu.
Hmm.
Online oynasan hep bunu yapıyorlar.
Tamam.
Aha! Önümüzde top mu kalıyor?
Kanka bizim adamlar bir omuz yiyorlar, kendilerine gelemiyorlar sonra. Bak yine adam kaçıracaklar ama
Kanka süper.
Beckham struggling to influence the game.
Hemen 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 hemen.
Ah, he needs a... He's gone for it!
attım bunu. Bu ya.
Tertemiz.
It's in! And there's the goal they've been looking for.
Kanka bilerek senin önünün birazcık daha açılmasını bekledim.
Çok iyi yaptın.
Just so calm under pressure.
Tam zamanlama.
Cristiano Ronaldo really showed good strength there.
Ben de hemen atmanı istemedim zaten orada.
Held his man off, didn't let himself get bullied, and got his effort away.
Süper. Kanka.
Maintained control.
Bak önüm kapandı mesela. Gereksiz bekledim.
So the lead now is two.
Vur. Ah be.
Ah vuracaktım da.
They've seen the light and the opposition have been left in the dark.
Lan Nedved çekil. Orada nasıl bir V S döndü
Nedved
<laughs> Nedved çekil.
ya?
could move up a gear here. Out to the left it goes.
Oo. Ben koşturuyorum.
It's a weighted pass. Chris and the shot!
Keşke çıkarmasaydım kaleciyi.
Keşke.
Çok şanslı bir pozisyon.
Back to within one.
Aşırı şanslı bir pozisyon.
Orada Puyol saldı ya şeyi.
Aynen.
Rakip Ronaldo'yu.
Jim, your thoughts? It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it Comes to shooting stats, they knew yet they didn't heed,
Kanka sol kanada. Ah, kötü at.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
and they paid the price to.
Kanka var.
Yok.
Yok.
This is threatening to become a really good game.
Kapattım önünü. Çok güzel.
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
Ama çok hızlı önüm kapanıyor ya.
This game plan could now well reward them with an equaliser.
Beckham mallaşınca çıkaracaksın ya.
That's been straight back.
Ah!
Şu an bizim çoğu adam mallaştı yani bir tek Beckham'la alakalı bir şey değil.
Forward it goes.
Çok kalabalıklar.
Ronaldo drills one in.
Yedik.
Offside, offside.
Yo yemedik.
Rashford finds himself offside. Hamburg are definitely not going down without a scrap.
Hamburg?
Their attitude just can't be faulted.
Adamlar Hamburg yapmış ta- şeyini.
Neyi?
Takım okuyuşunu.
Ha.
Kanka sol beke Maldini'yi alıp stopere Van Dijk'ı alıyorum. Stoperler de yorulmuş baya.
Yani Davis gitmiş.
Varane'ı da mı alsam diye düşünüyorum hatta.
Yok kanka ya. Van Dijk birazcık daha idarelik. Zaten kaçıncı dakikadayız?
yetmiş yedi buçuk da. Senin şeyi gördün mü sağda?
Kimi?
Greenwood'u.
Barcelona
Yok.
Tam bir gizli forvet.
have turned to their bench and we're going to have a substitution.
Ben şu an gördüm. Çok güzel.
Greenwood
Attın attın.
Çok güzel.
goes for goal!
Ah.
Ya abi ya. Yok böyle.
Kanka diğer köşeye vuraydın ya.
Kanka çift ayaklı falan dedin ya, o yüzden.
Barcelona are clearly looking to kill this game off.
Ha.
It's keeping
Şey yapabilirdin kanka.
Ya Van Dijk'lar niye bu kadar ileri çıkar?
too.
Ee, Plase. Van Dijk niye bu kadar ileride hiçbir fikrim yok.
Aynen. <laughs> Kanka niye oraya attın?
Oh, he's not going to get that.
Vur direkt vur.
Tamam, sıkıntı yok, sakin.
And it's played forward. Greenwood.
Geçti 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 de.
Through ball.
Ronaldo geç reaksiyon göstermiyor.
Ronaldo aynen.
Barcelona are looking to make this one safe. They want to reduce the risk.
Aldın.
Kanka attın.
Aldın.
Greenwood'a veya direkt vur.
Shot a goal!
Aa, nasıl tuttu ya abi?
Should have put that one away.
Greenwood'a atabilirdin ya, boştu o.
Cristiano Ronaldo really thought he'd scored to settle this
Yolluyorum.
Kanka Ronaldo'ya.
contest, and he's struggling to believe being denied.
Lan Messi.
İki saat o da kontrol edene kadar.
Barcelona probably could have killed things
Aha.
Adamsın lan kimi?
off, but they should be okay here.
Ben aldım bunu.
Well, they could break here.
Süper.
And it's Cristiano Ronaldo.
Kanka geri Ronaldo, o da olur.
Mbappe.
Ah olmadı. Kanka ben pas tuşuna basılı tuttum.
Cleared away. They've got it back as soon as they gave it away.
Sıkıntı yok. Bitti sayılır ya maç.
Barcelona can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
Şuradan da durdurayım. Puyol da yorulmuş. Varane alacağım mecbur.
Yok.
Formsuz ama.
Ben şimdi geriye koştururlar adamı falan.
İyi, üç maçta üç win aldık herhalde bugün. Şimdi erken konuşmayayım, daha bitmedi bu maçta.
Bakalım. Yiyor mu? Kanka biz çok başımıza gelmedi mi bu? Ben Ronaldo'yu geriye çektim.
Takımı hatta geriye alıyorum ya. Full ilerideydi. Full değildi. Full'ün bir altı.
Cuadrado.
Ben pres yapayım da sen geride kal.
Cuadrado drives it Forward. Beckham.
Aldım.
Takes one over.
Bak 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 hareketlere bak Varan'a.
He gets!
Abi ciddi misin?
Score!
Varan sattı.
Sen niye ge- Keşke geriye atmasaydın orada.
He thought it was over! It's all square once more!
Kim?
Sen
Great
Nereye attım?
şeyi top.
made it look easy.
Anlamadım.
Well, as contact
Hatırlamıyorum.
Şeyi geriye attın ya.
goes, that was tremendous, and it helped him to direct it
Pası mı?
Neyse atarız
exactly
Şeyi mi?
ya hemen.
Tacı mı?
where he wanted into that net. I think when it comes to the aerial
Aynen.
Ha kanka taclarda ben çok kötüyüm ya.
department, this fella's definitely no slouch.
Çok saçma kararlar veriyorum.
So all square with almost no time remaining.
Süper. Vur. Ah oğlum ne kaleci var bunlarda da ya.
It's
Bilmiyorum bizim hocaları kon
De Gea böyle değildi.
What a game, wonderful stuff and the right result.
Ya bak ben dedim konuşacağız şansa yiyeceğiz dedik konuşmamamız gerekiyor.
Neither side really deserved to lose. How would you
Yani.
Ve orada bak Van Dijk'a sende miydi bilmiyorum.
summarise what we've seen today then, Jim? Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and plenty of talking points, and it ended with the
Geriye kaleciye doğru döndün herhalde. Ondan dolayı o da kafa vurdu.
Ha
Diğer Van Dijk da Varan
right result
görmedim orayı.
mıydı o bilmiyorum. Biri sattı orada.
Varan sattı ya. Varan orada hiçbir şey yapamadı. Mallaştı düşüşte ya işte.
Ya şans.
Düşüşte oyuncu böyle bir şey.
Şansa bir şey beraberlik aldılar ya.